Emir vermişti başbuğ.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş silahlı saldırıya uğradı. Başından vurulan Sinan Ateş kurtarılamadı. Başkent Ankara'da korkunç bir olay yaşandı. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Akademisyen Sinan Ateş, Çankaya ilçesi Çukurambar semtindeki Kızılırmak mahallesinde bir binadan çıkarken motosikletli iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. Ateş'in yanındaki Selman Bozkurt ise omzundan yara aldı. Olay yerine giden yüz on iki acil sağlık ekibi tarafından kalp masajı yapılan Ateş daha sonra özel hastaneye kaldırıldı.
Emir vermişti başbuğ.
Müdahaleye rağmen kurtarılamayan Ateş'in cenazesi otopsi için Keçiören Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis kaçan saldırganların yakalanması için çalışma başlattı. Sinan Ateş'in cenazesinin yarın memleketi Bursa'da toprağa verileceği açıklandı.
Dokuz ışık marifetiyle doktriner bir mahiyet kazanmıştır.
Sinan Ateş'in saldırıdan bir saat önce sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımsa dikkat çekti. yirmi Şubat iki bin on beş tarihinde İzmir Ege Üniversitesi'nde bıçaklanarak öldürülen ülkücü Fırat Çakıroğlu'nu doğum gününde anan Sinan Ateş paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Şafağın hiç sökmeyeceğini düşündüğünüz anlarda aklınıza kırk çerisiyle Çin sarayını basan Kürşat, idealleri uğruna dağlara çıkan Enver, işgal donanmasına bakıp geldikleri gibi giderler diyen Mustafa Kemal, otuz kişi kalsak da mücadelemiz sürecek diyen Fırat gelsin.